Merhaba arkadaşlar, ben Emir Karakaya. Bugün sizlere oyunlarda en sık rastlanan sorunlardan biri D3 DX9 43 DLL hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz ve Google'a D3 DX9 hatasını tam indir yazarak karşımıza yazacağız. Karşımıza böyle bir site çıkacak. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle. Buradan indireceğiz dosyayı ve karşımıza böyle bir dosya çıkacak. Biz bunu masa üstüne çıkartacağız. Masa üstüne çıkartacağız. Ve bilgisayarımdan yerel disk C, sonrasında Windows ve Sistem 32 klasörüne girerek bu uzantıyı oraya atacağız ve kapatıp bilgisayarı yenile diyeceğiz. Oyunuza girip artık rahatça oynayabilirsiniz. Benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.